Vay! En sevdiğim adamım gelmiş. Ne haber?
Sağ olun Aksel Bey, siz nasılsınız?
İyi. Tabii senden gelecek haberlerle daha iyi olacağım.
Vallahi bende pek bir şey yok. Kerem hafta sonu ortalıkta olmayacak.
Ha, kaçamak var diyorsun yani.
Onun işi hiç belli olmaz. Uçağa binip Roma'ya bile gider canı sıkılınca. Tabii bir haber alırsam en kısa zamanda size iletirim.
Aynen. Haberleşiriz.
Bu.
Aa, çok uzun.
Bence de.
Yok mu senin daha böyle mini, modern bir şeylerin?
Aa bak bu var.
Aa bak bu güzelmiş. Bakayım. Evet evet bu çok güzelmiş.
Yeni aldım. Özel tasarım.
Tamam direkt bunu giyiyorsun direkt.
Tamam peki.
Kızım ne şanslısın ya.
Neden?
Ne bileyim gazeteye falan çıkacaksın ya.
Aman ya, boş versene.
E tabii Kerem'le de barıştın. Keyfin yerindedir senin. Boşuna coşma Kerem değil. <laughs>
Gıcık. Efendim Barış'cığım.
Ne haber Melis?
İyidir, ne olsun senden?
İşte. Sen ne yapıyorsun?
Dilan'la oturuyorduk öyle evde.
Zeynep'le görüşmediniz değil mi?
Dün konuştum en son. O da pek iyi değildi açıkçası. Hatta Can'ların evi vardı şehir dışında. Oraya gideceklerdi. Zeynep, Can, Yağmur beraber.
Ne zaman?
Bugün haberin yok muydu senin?
Nereden olsun ki?
Bir şey diyeceğim. Kerem'le bugün hiç konuştun mu?
Hayır. Ama bugün içinde uğrayacağım ona.
Tamam peki. Görüşürüz.
Yani şimdi Yağmur'la Can aynı evdeler miymiş?
Of yani Dilan. Bu kadar konuşmanın içinden aklında kalan sadece bu mu?
Efendim?
Demet teyzeciğim iyi günler. Ee, kusura bakmayın rahatsız ediyorum. Sedat ben.
Efendim Sedat?
Ee, Zeynep'e ulaşamıyorum da kendisiyle hafta sonu ders çalışacaktık.
Ha, onlar Can'la beraberlerdi. Can'ı biliyorsun değil mi?
Evet, evet.
Ha, e, onların şehir dışında evleri varmış. Oraya gittiler hep beraber. E, Zeynep, Can, Yağmur beraberler.
Ha, bana söylemişti de unutmuşum. Tamam, e, çok teşekkür ederim Demet teyzeciğim. Kusura bakmayın sizi de rahatsız ettim.
Estağfurullah çocuğum, estağfurullah. Selamlar.
Söylerim tabii söylerim. Hmm. Kerem ortalarda yok. Zeynep şehir dışında. Olaylar, olaylar.
Çayınız efendim.
Teşekkür ederim.
Fırında börek de var. Açsan getireyim mi, ister misin?
Yok, aç değilim.
O zaman ben çıktım Barış'ım.
Tamam.
Aslında sen de biraz çıksan dışarı iyi olur ha?
Yok, istemiyorum.
İstemiyorsun da kendini harap ettin be yavrum.
Anneanne, gerçekten bu konuyu konuşmak istemiyorum.
Peki.
Ne var?
Yok bir şey. Merak ettim seni. Bir sürü mesaj attım.
Fark ettiysen ben de sana cevap vermedim Begüm.
O yüzden merak ettim.
Etme. Bir daha da beni sakın arama.
Ya niye ters diyorsun ki? Kız arkadaşınla aranız düzeldi mi diye soracaktım.
Hayır, ayrıldık. Oldu mu?
Ya. Üzüldüm senin adına.
Kapatıyorum.
Dur bir dakika ya. Bak ne diyeceğim. Bir şeyler yapalım mı? Bir şeyler içeriz falan. Kendini üzdüğüne değmez.
Begüm, bir daha asla beni arama.
Kimle konuşuyorsun lan sen?
Bir arkadaşımla.
Ha, onu anladık Begüm. Eğer o arkadaşın erkekse ne yapacağımı biliyorsun. Değil mi? Senin o bacaklarını kırarım.
Ayşegül'le konuşuyordum abi.
Başlatma lan abine. Git odana çık.
Gitmeyeceğim. Ayşegül'le buluşacaktım. Söz verdim kıza.
İyi, güzel. O zaman ara Ayşegül'ü. Ver telefonu bana.
Tamam.
Tamam lan, tamam. Nereye gideceksiniz?
Sahilde bir kafeye. Takılacağız işte.
Ha. Eğer nargile içtiğinizi duyarsam ne yaparım onu biliyor musun? Sizi kafa kafaya vururum.
Tamam abi, denedik sadece.
Denemeyeceksin de.
Tamam.
Devam. Kendini benden akıllı sanıyor küçük hanım. Sen bir onu takip et, tamam? Tamam.
Sen nasıl buldun beni?
İzini sürdüm diyelim.
Bir sapık takipçi eksikti, tam oldu.
Takibe evet, sapığa hayır.
Neyse ne. Gider misin lütfen?
Gidemem. Hem kız arkadaşından çekinmene de gerek yok artık.
Sen anlamıyorsun değil mi? Mesele kız arkadaşım değil. Evet, önceden kız arkadaşımdı. Ama mesele sensin Begüm.
Abi, şimdi Kerem'in mekanına geldi. Tamam, tamam abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.